Herkese merhabalar. Yeni bir L S P D F R videosu ile karşınızdayım. Bu bölümde itfaiye serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugünkü aracımız Ford Cargo. Biliyorsunuz zaten daha önceden çöp versiyonunu çekmiştik. İtfaiyeyi de bayağıdır bekleyenler vardı. Arkaya oturttuk bir itfaiye kasası. Envanterimize kattık. Kasanın çizimi Onur kardeşime ait. Buna da orada eline koluna sağlık diyelim. Teşekkür edelim. Şimdi burada gene ilave araçlarımız var. Gelen ihbarın büyüklüğüne göre iki araç gidebiliriz. Diğer araçlar bir işe yaramıyor da maksat kalabalık olsun diye biliyorsunuz zaten yandaki elemanlar Sülo'da dahil olmak üzere sadece boş beleş dikiliyorlar. Müdahaleyi biz yapıyoruz, anca dışarıdan gelen adamlar bir tek. Onlar elinde tüplerle müdahale ediyorlar yangına. Şimdi ne olmuş oğlum lan?
Citizens report a motor vehicle accident with freight train. Units respond code three.
Tren mi devrilmiş lan? Nerede o? Gözükmüyor diğeri. Oo, tek kasabadan gelmiş. Neyse, biz burada kıyıda köşede ihbarımızı bekleyelim abi. Evet, şimdi ilk ihbarımızla devam ediyoruz. Bir araç yangını varmış. Şimdi hemen gidelim oraya. Kod üç dedi. Çök sülo çök. Şimdi Fire Callouts'a durmadan yeni güncellemeler geliyor. Gene bir bu araç yangınlarıyla alakalı herhalde bir efektler mi eklenmiş? Yanma süreleri değişmiş galiba. Şimdi ona bir bakalım. Gidelim olay yerine bakalım nasılmış, ne olmuş. Yeni ihbarlar var. Elektrikle alakalı bir ihbar gelmiş de bilmiyorum civarlarda var mı, yakınlarda. Ona da bakabiliriz. Şimdi dur abi, şu arabayı bir söndürelim. Ananın gözü seni, ananın gözü seni. Gel buraya gel. Neyse, kargo sağlam çıktı, bir şey olmadı. Adama bak ya, yangına gidiyoruz biz burada. Çekil lan çekil. Bu da nasıl yol vereceğini bilmiyor ya. Açılın açılın açılın. Bir yol verin, bir yol verin. Nerede o ara sokak? Tam sahil kenarında. Tamam abi, sahilden su çekseydiniz hemen. Ne oluyor lan, güvenlik arabası da var burada.
Sağlam tutuşmuş bu oğlum. Abi dur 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 dur. Şuradan giy hemen yürü. Aç şu hava tüpünü de. Pompayı çalıştır. Bağla. Köpük modu aktif mi? Yok. Şimdi foam'u açtık köpüğü. Basınç ver şuradan. Basınç kaç? bir sekiz ver abi. Şu şuna biraz köpük atalım. Bak araba hemen patlamıyor. Bayağı uzun soluklu yanıyormuş ha. Söndür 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 söndür. Köpükle. Köpükle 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 bas içeri, bas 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 bas. Patlamayız değil mi lan? Oh tamam, arabayı da boyadık ayaküstü. Tamam. İyi güzel, sağlam söndü. Kendim de ıslandım lan. Bir de su tutalım biraz. Sülo aç lan şu kaputu. Şu kaputu da bir açalım. Tamam, şu kaputu da açtık abi. Uh çok basınç koymuşuz lan. Şöyle inceden bir soğutma yapalım şuraya da. Tamam herhalde yanmaz. Bu ne oluyor lan? Bu su benim suyum muydu? Şey mi? Yağmur mu geliyor yoksa? Şu an damlacıklar geldi de. Tamam abi. iki ton su boşalttık oraya. Köpükle birlikte. Tamam. Şu hava şeyini de kapat. Neden yanından bu araba? Oğlum L P G'den mi yanından? Ne yaptı lan? Tabi. Akaryakıt fiyatları belli abi. Önüne gelen tüp takıyor. <laughs> Şöyle çekiciyi isteyelim, aldırtalım bunu.
Flatbed, assistance required on, um, Sandcastle Way.
Bizlik iş bitti burada. Tamam bak tam da yağmur gelmiş üstüne zaten. Dönecekmiş. Çekici nereden geliyor lan? Neyse ışınladık buraya. Gel ben de donuma kadar ıslandım zaten. Yarısını kendi üstümüze boşalttık. Tamam. Çekiciye verdik, götürüyor. Bin süro. Hadi bakalım. Şuradan gene bir yol üstünde bir düşerse bir ihbarımız alırız.
Acknowledged. one Sam eighteen. Proceed to patrol area.
Ula adam bir koydu harbi, sağlam sarsıldık da neyse bir şey olmadı arabaya. Evet. Araç yangınımızı söndürdük.
All units, we have a fire alarm in Puerto del Sol.
Otomatik fire alarmı. İyi. Şanslıymış bak, itfaiye de buradaydı boşta.
Copy that.
Suyum yetecek mi ama?
We're moving right now.
Gerçi dört buçuk ton suyum vardı ya. Dur yakınken beş yüz metre diyor, bir bakalım.
Bir duman göremiyorum ama yanlış ihbar da olabilir. Sigara migara yaktıysanız o da uyarıyı verdi zaten. Yanlış alarm olabilir diyor. Bir yol verin, bir yol verin bakalım. Yanlış mı değil mi? Uuu. Değil değil, yanlış değil. Ananı satayım. Allah, altıma sıçtım he. Oğlum patlatmayın lan şunu şöyle. Doldurduk onları gene. Çabuk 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 destek ver, destek.
Fire truck.
Oo.
Assistance required on Aguja Street.
Uh, hay maşallah, hay maşallah. Tam yanıyor yanıyor. Çalıştır. Oğlum patlama lan, patlama lan. Abo. Bina kafamıza düşecek lan. At şuraya köpük at, köpük at, ne atıyorsan at ya. Söndür söndür söndür. Basınç ver, basınç ver abi, basınç ver. Yok tamam, köpük kapalı değilmiş zaten. Vur abi, vur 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 vur. Ne patladı oğlum burada lan bu kadar? <laughs> Otomatik alarm diye geldik. Söndür abi, söndür söndür. Uuu. Hay maşallah. Abicim bina çık dışarı, çık çık, ne yapıyorsunuz? Bina başınıza yıkılacak. Bunlar halen burada. Tepede bir yerde var değil mi bir olay? Yağmur da geldi. Dur abicim. Şu pompayı kapat. Bana bana şey vereceksin. Merdiven vereceksin. O çıkabilir miyim lan ben oraya kadar? Merdivenli itfaiye de yok ki. Gerçi ondan da çıkılmıyor. Merdiven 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 abi. Şatırlı I merdivenmiş. Şuraya dayasak şuradan şöyle çıkar mıyız? Kodum buraya. Anasının gözü nereye kodun lan? Ver ver. Ya oğlum nereye kodun? Şuraya. Ya ay Allah cezanı vermesin ya. Merdiven ver abi. Şuraya koyuyorum. Koyacağız inşallah. Dur lan, çıkma çıkma, dur dur. Dur Allah'ın cezası dur. Yükseltmedik ki daha. Tamam, yağmur eşliğinde kolay söndürürüz. Ver hortumu, ver hortumu. Böyle ayak altında dolaşma fazla. Git bir işe yara. Çık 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 çık. Çık bakayım çık. Uh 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 uh. Ay ananın gözü, niye çıkmadım be? Ucundan kaçırdık. Çabuk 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 çık lan, çık çık çık. Tamam tamam. Adamlara bak buraya. Kesin bu evsizler yaktı burayı. Bak masa atmışlar buraya. Ne atıyorsunuz? Sigara mı attınız? Ne attıysanız artık buraya. Binayı yakacağınız oğlum. Klima ya da klimalardan da olabilir. Klimalardan <laughs> patlamış galiba büyük ihtimal. Bak burada duvarda bir şeyler var.
Elektrik kontağından mıdır nedense artık. Tamam, burası da söndü. Su, bir buçuk ton suyum kaldı bak. Tamam, yeter herhalde ya.
Fucker!
Söndür abi, söndür söndür. Güzel. Sen nereden geldin lan?
You sorry piece of crap.
Lan merdiven varmış zaten. Bak stupid dedi, harbi doğru dedi.
Christ's sake!
Sülo bize salak dedi. <laughs> Yerinde dedi. Sanki bir işe yarıyorsun. Sen niye çıktın buraya?
God damn it!
Bakayım. Kesildi mi? Kesildi gibi. Yok, şurada da var bir ufak. Uuu, suyum bitti aga. altı yüz litre diyor. O bir saniyede biter. Basıncı düşüreyim bari de yavaş atsın.
God.
Böyle yedire yedire. Tamam. Başka bakıyorum. Söndürdük be. Tamam değil mi? Aynen, ekipler gittiğine göre sönmüş. Tamam abi, buranın işi bitti.
Oh, man!
Buradan inebilecek miyiz? İnemedik de. Neyse.
Ah, oh, Jesus.
Adamın dükkanında hayrına bir yıkayalım şurayı. Tamam. Suyu bitirdik.
Damn it.
Şimdi bunu doldurmak lazım. Tamam, al şunu. Merdiveni de toplayalım. İyi, yağmur da bize eşlik etti. Tamam. Kurtardık abi, kurtardık. Sıkıntı yok. Şunu alalım. Tamam, merdiveni de topladık. Bin Sülo. Bin. Trafiği de açabiliriz. Üf be, ne patladı be valla. Sağlam patladı. Öylesine diye geldik. Büyük olay çıkmış. Şöyle merkeze doğru geri dönüş yapalım. Evet abi, şimdi yeni ihbarımızla devam ediyoruz. Bir elektrik yangını çıkmış. İki araç bu sefer gideceğiz. Yanımıza ilave bir araç daha alıyoruz. Bakalım gidelimmiş, neyin nesiymiş, ne yapacağı nedir çok bu bilgim yok ama. Şimdi elektrik yangını dediğine göre bina mina yanar komple sıçrar diye merdivenliği de yanımıza alıyoruz. Gel bakayım. Merdivenli siren açmıyor mu lan? Evet, merdivenin sirenine müdahalede bulunduk. Şimdi gidiyoruz olay yerine doğru. Çıkışı yaptık. Merdivenliğe yol verin. Geliyor usul usul. Gel gel gel, aman girme girme.
Yol verin, yol verin, yol verin, yol verin. Bak ezileceksin ablam, ezileceksin. Aç yolu, aç yolu. Gel öyle, gel öyle. Aman aman arkaya bakayım derken. İyi iyi geliyor. Merdiven geliyor, sıkıntı yok. Şimdi otoyoldan atıyor zaten bizi, tamam orada bir kaptırırız. Oğlum bunlar bunlar salak mı? Nereden gidiyoruz? Alttan değil mi? Aynen. Oğlum bu ağacı buraya kim koydu lan? Gözünüzü seveyim, otoyola ağaç mı dikilir lan? Dayı gözün nereye bakıyordu ya? <laughs> Bu ağacı koyarken. Havada karardı iyice. Hadi bu oğlum biz gidene kadar var ya. Yandı kül oldu ya ortalık. Geliyor mu o? Geliyor. Çok geride kaldı. Sağlam yangın var lan herhalde. Dumanlar buradan gözüktüğüne göre. Dur lan dibime girme, gene bak tampona başladım. Açın açın açın, sağlı sollu yanaşın. Ne oluyor dayı, nereye yaktınız lan gene? Aman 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 bak bu giydirecek bana arkadan. Uh, hayda, ciddi misin lan? Gördün mü, elektrikler yok. Çüş. Oha. Vay, elektrik şebekede yangın çıktığı için baksana bütün mahallenin ışıkları karanlık. Ben de diyorum ışıklar niye yanmıyor? Helal olsun lan. Vallahi o kadar şey mi detaylı yaptınız mı lan? Trafo yanmış. Ondan kaynaklı bak bütün her yer ne köprüde <laughs> hiçbir yerde elektrik yok. Üü, trafo da öyle böyle yanmamış ama harbi almış başını gidiyor trafo.
Uf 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 uf. Maşallah maşallah maşallah. İnin lan inin. Şunun sirenlerini kapatayım. Dayı biz bunu şeye soktuk da doldu mu acaba ya? Dolmamış abi, niye dolmuyor bu ya? Arabanın suyu bitiyor. Su dolduramıyoruz bir de. Neyse yedek araç getirdik. Şuradan giyelim şeyi hemen. Ananın gözü.
Christ's sake!
Lan nasıl su yok? <laughs> Evet arkadaşlar, görüyorsunuz iki tane itfaiye geliyor, boşuna geliyor, ikisinde de su yok. Niye böyle oluyor bilmiyorum vallahi. Doldurmaya çalışıyorum ben bunları döndüğümde geri ama neyse sıkıntı yok. Şuradan su çekeceğiz hemen itfaiyeye. Şunu bağlayalım şuraya. Şunu bağladık. Çektik mi lan su? Neye çektik suyu? Bizim itfaiyeye çektik değil mi suyu? Tamam. Şimdi oradan suyu çektik. Direkt şeyden alacağız, şebekeden alacağız inşallah gelirse.
God damn it!
Gelmez, niye gelmez? Açmadık çünkü. Şuradan ekipman ver bize hemen. Çok detaylı yaptılar abi bunları da. Şununla gidip musluğu açacağız. Şuradan bir musluk açalım. Tamam. Şimdi açıldı. Ne yapıyorsunuz lan? Bunlar he bak elektrikler yok ya. Bunların lazerle de ışık yok. Ama çok beğendim cidden, baksana ya. Şöyle bir bakayım. Bak bu bölge bütün her yer kapkaranlık. Bütün her yerin trafo patladı ya, elektrikler iptal. Vallahi helal olsun. Çok beğendim. Geldi mi su? Ver abi basıncı, ver basıncı. Ver iki bar bas. Tepeye kadar atacağız sana. Maksimum basıncı ulaştı. Hadi bismillah. Şöyle bir söndürelim şuraları. İzlemeyin oğlum, büyük yangın varmış. Bir tane de ekip çağırayım ben hatta, gelsin ilave.
Fire truck. Assistance required in El Burro Heights.
Nereden giriliyor lan bu trafoya? Uh bu ne olmuş lan? Sen ne yapıyorsun lan? Oğlum yangın var burada, araba soyacak yer mi bulamadım? Manyak arabanın içinde geçmiş oturuyor. Patlamaz inşallah. Köpük de ver biraz. Ya köpük moduna geçince şu basıncı niye düşürüyorsun ya?
Christ's sake!
Tamam, maksimum basınçta şuraya bir köpük atalım. At abicim, at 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 at. Ya yanacağınız bak şimdi, ayak altında dolaşmayın. Ver basıncı tekrar.
Oh tamam. Tamam tamam, vereceğim şimdi elektriği de. Şu tepeye kadar atabiliyoruz mu? Atıyoruz. Güzel. İki bar ver oraya, direkt basayım.
God.
İki buçuk bar basıyormuş. Merdivene çıkmam gerekiyor normalde de. Merdivenimiz temsili açılıyor. Üstüne çıkılmıyor. Güzel abi, güzel güzel güzel. Söndür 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 söndür. Ay şu trafoya bak sen ya.
Oh, man!
Dur abi. Şöyle inşallah patlamam vallahi. Çıkıyorum bir şeylerin üstüne ama çarpılmayız. At abi oraya, at at at. Gidiyor mu? Dönüyor herhalde. Çok yanlış yerlerde geziyorum. Yanabilirim. Şuraya çıkamıyoruz mu? Şunları da bir atmam lazım benim. Merdivenimi getireceğiz şimdi abi arabadan.
Oh, Jesus.
Abi oraya erişemiyoruz gibi.
Damn it.
Şöyle karşıya atlasam. Oğlum çarpılırım marpılırım diye korkuyorum da çarpılmam <laughs> herhalde. Normalde çarpılırız tabi. Dayı öyle bir yere vermişsin ki. Yok, buradan erişemeyeceğim ben buna. Şu merdivenliği getirin lan şuraya. Tepesine çıkalım. Şu merdivenliğin tepesine çıkayım abi, belki oradan erişebilirim. Uf, bir koydum dayıyı fırlattık. Çekelim şuraya merdivenliği. Tamam, şimdi şuradan şu tepesine çıkayım şunun. Bakayım erişebileceğiz mi oradan. Vallahi ulaşabileceğim maksimum açı bu. Gidiyor aslında oraya da. Yakınında olman gerekiyor işte. Yok abi, buradan da basamıyor. Acaba elektrikle alakalı bir şeyleri mi kapatmamız gerekiyor lan? Olabilir yani. Bilmiyorum. Dur bakalım şöyle etrafı bir dolaşalım. Belki bir yerden bir diyalog çıkar, bir şey çıkar.
Böyle bir sağa sola bir kolaçan edeyim ben gene. Elektriği elektriği kesmemiz gereken bir durum var mı acaba? Yok herhalde ya. Yok abi, etrafta başka bir diyalog göremedim. Vallahi böyle son son. Şu an köpük mü atıyoruz, ne atıyoruz? Yok, su atıyoruz normal. Şöyle tellere bir soğutalım inceden. Tamam. Kendi söner artık, yeter. Şehre <laughs> verelim elektriği. Çok beğendim ama hakikaten. Etraf falan bu kadar beklemiyordum yani. Bütün her yer kararmış. Trafik lambaları falan hiçbir şey yanmıyor. Helal olsun. İyi iyi, azaldı baya. Tamam.
We are code four. No further units required.
Tamam. Geldi mi elektrik? Tamam, saniyesinde geldi. <laughs> İn hadi in, çarpılmayalım. Tamam, trafodan da sesler gelmeye başladı. Ne ara onardınız be, bir yangında bitiyor mu iş? Tamamdır abi. Şunu kapatalım. Şeyi topladık, saplayını. Şeyi kapatmamız gerekiyor mu lan bir daha ilave? Normal kıyafetlerimizi de geçirelim şöyle. Musluğu açtığımız gibi kapatalım mı? Yok. Tamam, kendi kapanmış zaten herhalde. Bin lan bin hadi yeter. Vallahi ne trafoymuş be abi, bütün şehri kararttı ya. Hadi toplaşın. Şuraya gel bakayım. Siz de binin arabalara. Evet, buradan da biz böyle gene şu yakındaki istasyona dönüş yaparız ya. Buradan da istasyona doğru dönüşümüzü yapalım. Bu videoyu da böyle sonlandıralım. O zaman fikir ve önerilerinizi mutlaka yorumda belirtin. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı da unutmayın. Sıradaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.